Tarihi Akdamar Kilisesi bu yıl on ikinci ayine ev sahipliği yaptı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın özel izniyle yılda bir kez ibadete açılan Akdamar Kilisesi'ne yerli ve yabancı turist akın etti.
Binlerce kişi akın etti. Adaya ek sefer düzenlendi. bin yüz yıllık Akdamar Kilisesi'nde on ikinci ayin yapıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın özel izniyle yılda bir kez ibadete açılan Van Gölü'ndeki Akdamar Kilisesi'nde bu yıl on ikincisi yapılan ayin sona erdi. Her yıl Eylül ayının ikinci pazar günü yapılan ayin için yurt içinden ve dışından çok sayıda ziyaretçi adaya akın etti.
Geçen yıl da gelip görmüştük. Çok beğendik zaten. Kaybolmuş bir yer. Van içinde çok büyük bir kültür merkezi gibi bir yer yani.
Ermeni azınlık vatandaşıyım Türkiye Cumhuriyeti'ndeki. Devletimize çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı tanıdı, adamızda ayin yapılmasına izin verdiği için.
Van Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı deniz otobüsleri de ayine gelenler için ek seferler düzenledi. Ayinin başkanlığını Türkiye Ermenileri Patriği Sahak Maşalyan yaparken ayini kıdemli peder Drtad Uzunyan yönetti.